Kurucu kanalından hepiniz hepinize hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bilemedim. Ee, bugün Far Cry iki nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, ondan sonra oyn- oynayacağız oğlum. Arkadaşlar şu an bir de Şerif var yanımda. Şöyle on abone olun arkadaşlar. Oynayacağız oğlum, bekle şu video, videoyu çekeyim. Oynayacağız. İlk önce oğlum işte <laughs> yine video çekeceğim ya. Far Cry iki sağlam yazıyoruz arkadaşlar. Veyahut da direkt aşağıda verdiğim linke tıklayabilirsiniz. Ondan sonra buraya tıklıyoruz. Zaten sizi direkt buradaki linke atacağım. Aşağı iniyoruz. Ondan sonra indirme linkleri geliyor. Buradan şuraya kopyalıyoruz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Ondan sonra şuraya kapatabilirsiniz isterseniz. Karar yok, buraya değil, pardon, şuraya kapatabilirsiniz. İndire tıkladıktan sonra. Hadi yüklen. İndiriyoruz. Oraya tıklıyoruz. Buraya şuraya istersen kapatabilirsiniz. Karar sizin. Yani indir, indirdiğin yere tıklıyoruz. Orada zaten indiriyor. İndiren yere tıklıyoruz. Ee, burada zaten indirme yere çıkışta kaç megabayt iniyor, kaç megabayt iniyor. Şu an kilobayt işte, o yüzden ellemeyeceğim arkadaşlar. İdare edeceğim. Ee, bende vardı zaten. Ee, direkt klasörde göstere tıklayacağım. Önceki video çekememiştim arkadaşlar. İndiriyoruz. Kapatalım. Nasıl fotoğrafı? Ee, bir dakika arkadaşlar. Neyse devam arkadaşlar. Bu zaten karşısına yüklenenler geliyor. Burada C R iki yazıyor gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz. Birazdan açılacak. Şu niye kapanmıyor ya? Neyse buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada yapıştır yapıştır tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Ee, bura iniyor. Şuraya kapatalım. C R ikiye tıklıyoruz. Burada dizine çıkarta tıklıyoruz. Burada tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi bu gidiyor. Ee, arkadaşlar biraz yavaş iniyor. Ee, ben bittiğimizde tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar. Onu dizine çıkart dedim. Ondan sonra buradan arkadaşlar C R ikiye tıklıyoruz. Ondan sonra setup nokta exe'ye tıklıyoruz. Ee, bu yüklendiğimi size tekrar geri döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indi.
Gördüğünüz gibi çıktı. Burada arkadaşlar next diyoruz. Evet. Buradan next diyoruz. Buradan install diyoruz. Zaten e, şeyimiz iniyor arkadaşlar. Ben indimi tekrar geleceğim arkadaşlar. Biliyorum çok durdum ama ne yapalım, durdurması gerekiyor, yoksa video uzun oluyor. Neyse, ben başladım mı tekrar gelirim. Evet arkadaşlar, devam et çıktı. Burayı iptal diyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi çıkıyor. Install versus C diyor. Content mod dedik, şu küçültme modu. Service arkadaşlar, bunu buna cancel diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Start finish diyor zaten. Bu zaten install framework diyor. Bundan burada ne olduğunu bilmiyoruz. Ha. Burada arkadaşlar Far Cry iki zaten yüklenmiş oluyor. Buradan kapatabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra Microsoft Next diyor. Kapat burayı. Evet. O zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi e, finish diyor. Finish dedikten sonra oyunumuz yüklenmiş oluyor. E, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. E, teşekkür ederim izlediğiniz için.